Merhabalar. Ben İbn Sina Healthcare'den Serhat Kaygısız. Bugünkü konuğumuz Meltem Hanım. Meltem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün Meltem Hanım'la birlikte dil ve konuşma terapisti üzerine bazı konuşmalar yapacağız. Meltem Hanım, dil ve konuşma terapistliği tam olarak nedir?
Dil ve konuşma terapisti kişilerin iletişim, konuşma ve de beslenme bozuklukları ile ilgili olan bölümlere bakan ve bunların ayırıcı tanısını koyan, daha sonrasında da terapi protokolünü oluşturan kişilerdir.
Gündemimizde 3T diye bir kavram var. Televizyon, tablet ve telefon. Şu aralar öyle bir duruma geldik ki çocuklarımıza yemek yedirebilmek için dahi olsa sürekli olarak bu üçünden birine başvuruyoruz. Bunu kullanması çocuğun erken yaşlarda dil, konuşma veya zeka geriliğine yol açar mı?
Şöyle, dil konuşma geriliğine kesinlikle yol açıyor. Bu zaten bilimsel olarak da kanıtlandı. Yani ilk 3 yıl biz çocuklara sıfır ekran söylüyoruz. Bu televizyonda olabilir, tablet de olabilir, fark etmiyor. 3T kuralımız geçerlidir. Hatta Amerika'da olsun, İngiltere'de olsun yapılan çalışmalar ilk 4 yıl içinde, yani 4 yaşa kadar çocukların konuşma merkezi olarak alabildiği kadar aldığını göstermiş bilgileri. Bu yüzden bundan kaynaklı da bizim için en kritik dönemdir bunlar. Daha sonrasında tabii 4 yaşından itibaren kısıtlı bir şekilde başlayabiliyoruz.
İbn Sina Healthcare olarak bizlere başvuran bazı hastalarımız özellikle dille ilgili yaşadıkları sıkıntılarda bize geldiğinde farklı doktorlardan farklı farklı tanılar aldıklarını gösteriyor. Doğru tanı nasıl konulur?
Şöyle, tamamıyla anamnez ve kişinin şikayetlerine bağlı değişiyor bunlar. Özellikle gelen kişinin şikayeti bozukluğu ne? Yani bize gelme nedeni ne? Ve ekstra bununla birlikte eşlik eden sıkıntıları, sorunları var mı? Veya gözle görülebilir informal olarak bir sıkıntısı var mı? Yani çiğneme bozukluğu var mı? Salya kontrolü var mı? Gibi. Veya tam tersi çocukta konuşma gecikmesi diye tanı almış diyelim. Ben çok fazla gördüğüm bir durum bu. Ama çocukta aslında konuşma gecikmesiyle birlikte asıl sıkıntı apraksi. Yani buna göre terapiyi programlamamız gerekiyor ve terapi protokolümüzü de buna göre oluşturmamız gerekiyor.
Apraksi nedir hocam? Açar mısınız?
Apraksi birazdan da tekrar açarız bunu. Şöyle, direkt beyinle kraniyal sinirlerimiz var, konuşma merkezimizi yönettiğimiz. Buradaki sinirlerdeki programlamalarda ve planlamadaki sıkıntılardan kaynaklı oluyor.
Motor konuşma bozukluğu ile çocuklardaki gecikmiş dil bozukluğu tam olarak nedir?
İşte tam da bundan bahsedecektik. Gecikmiş dil bozukluğu çocuktan istediğimiz konuşma gelişiminin yaşıtlarına uygun olmaması, geriden gelmesi veya yaşıtlarına uygun olmaması. Yani kendini sözel olarak ifade edememesi veya sözel olarak söylenenleri anlamaması veya yazılı farklı bir şekilde de olabilir. Motor konuşma bozukluğu ise tamamıyla beyinle motor koordinasyonlarındaki bir sıkıntı. Bunlar da ikiye ayrılıyor. Dizartri ve apraksi diye. Dizartri beyindeki sinirler, kraniyal sinirlerdeki hasardan kaynaklı olabiliyor.
Apraksi ise biraz önce de bahsettiğim gibi o sinirlerdeki planlamada veya programlardaki hasarlardan kaynaklı olabiliyor. Yani sıkıntıdan kaynaklı olabiliyor. Ve ikisinin dizartrinin de apraksinin de çeşitleri farklı. Doğru değerlendirme şeklinde hangi çeşit olduğu ve hangi terapinin uygulanacağı da değişiyor.
Anladım. Şimdi bazı aileler telaşlanıyor. İşte çocuğum 2 yaşına girdi, 3 yaşına girdi, hala konuşamıyor. Bu bir hastalık mıdır? Yoksa çocukların genel gelişimi bu tarz durumları destekler mi?
Bu hastalık değildir. Özellikle genetik de çok önemli burada. Çok yanlış duyduğumuz bir kelime var. Babası da geç konuşuyordu. Korktu da konuşmadı. Tam tersi. 2 yaşına geldi ve hala çocukta kelimeler duymuyorsak bir dil konuşma terapistine değerlendirmesi gerekir. Öncesinde bir psikiyatri veya çocuk doktoru görsün. Daha sonrasında bir dil konuşma terapisti görsün.
En çok merak edilen konulardan bir tanesi. Ergenlik döneminde bir kekemelik oluşuyor. Bu ergenlik döneminde kekemelik geçici midir? Yani kendi haline bırakalım geçer mi? Yoksa bir dil konuşma terapistinden destek almak gerekir mi?
Şöyle, çocukluğundan oluşan kekemelik %70'i kendiliğinden geçen kekemeliğimiz var. 6 yaşına kadar beklediğimiz. Eğer geçmiyorsa yetişkinlikte devam ediyordur. Eğer yetişkinlikte gördüğümüz kekemelik devam ediyorsa, kekemelik yani maalesef ki 14 günde son gibi çok fazla duyduğumuz yanlış bilgiler var. Kekemelik geçmez. Tam tersine kontrol altına almayı öğretebiliyoruz. Yani çünkü kekemeliğin genetik ve nöroçeşitlilik olduğu kanıtlandı. Bundan dolayı terapi şart. Yani kişinin kendi yani hangi yöntemi kullanılacağını terapistle birlikte karar veriliyor bu arada. Ve sosyal kaygısını da arttırdığı için sosyal izolasyon da çok fazla gördüğümüz için bu danışanlarımızda özellikle ergenlik çağında benim çok fazla üniversite danışanım var bu şekilde. Bundan dolayı baş etme teknikleriyle birlikte diyelim, farklı yöntemlerle farklı bir şekilde bununla baş edebilmeyi sağlıyoruz. Yani farklı tekniklerimiz var kekemelikle ilgili kullandığımız ama terapi şart.
Anladım. Doğru anladım değil mi? Kekemelik geçebilen bir hastalık değildir dediniz değil mi?
Hastalık değildir.
Oo, çünkü sürekli olarak dışarıda gördüğümüz bazı yerler var. 14 günde kekemeliğe son gibi yazılar görüyoruz ama bunlar tamamen ticari bir amaç güden.
Maalesef hatta şöyle söylüyor gelen danışanlarımız. Hocam bizi bir ay konuşma yasağı verdiler. Yani bir ay hiçbir şekilde hiçbir kimseyle konuşmamızı istemediler gibi gibi birçok farklı şekilde karşılaşabiliyoruz.
Anladım.
Tamamıyla hatta şöyle örnek vereyim Serhat Bey. Yaşla birlikte kekemeliğin şiddeti ve süresinin azlığını da görmüşlüğünüz vardır. Çünkü kişi artık onunla barıştığı için kontrol altına alması da artabiliyor.
Anladım. Çok fazla hastayla seans yapıyorsunuz. Bunlara birebir şahit olduğum bazı zamanlarda da oldu. Ses ve yutma terapilerinde en sık karşılaştığınız neler var?
Sesi yanlış kullanmaktan, yani ses hijyenine dikkat etmemekten kaynaklı. Yani sesi dinlendirmemek, farklı kullanmak, ses taklitleri yapmak ya da işte vokal kortlarımızı nemli tutmamamızdan kaynaklı bize gelen ses kısıklığı genelde kulak burun boğaza gidiliyor tabii ki de. Kulak burun boğazdan bana gelen çoğu hastam ses teli nodülleriyle geliyorlar.
Ve ses teli nodüllerinde de terapilerle çok güzel çözümler alabiliyoruz. Yani ameliyata gerek kalmadan dahi. Yutma bölümünde de ise sadece yutma bozukluğum olarak gelen danışanlarım, hastalarım var. Evet, ama en fazla gördüğüm diğer sıkıntı da şu. Bana danışan inme sonrası afazi şikayetiyle geliyor. Fakat değerlendirmemde yutma bozukluğunun da birçoğunda olduğunu yani görebiliyoruz. Yani etkilendiği bölgeye göre de değişiyor tabii bu.
Bize çok fazla beyin kanaması geçirdikten sonra felç kalan hastalarımız geliyor. İşte eli ve ayağını fizik tedaviyle ya da farklı tedavi yöntemleriyle biz bir şekilde tedavi edebiliyoruz aslında.
Hı hı.
Fakat konuşma hep geriden geliyor. Bunun sebebi nedir? Bunun tedavisi var mıdır?
Çünkü konuşma da motor bir beceri. Yani nasıl yürüme gibi konuşma bir motor beceri. Şöyle, beynin etkilendiği bölge çok önemli. Apraksi veya dizartri hangisi olduğu önemli. Beynin etkilendiği bölgeye göre biz terapimizi oluşturuyoruz. Bazen hani ilerlememiz çok zor durumlarda olabiliyor. Bazen de çok güzel ilerlediğimiz durumlarda olabiliyor. Bu tamamıyla beynin etkilendiği bölge ve ekstra kişinin, bireyin aldığı terapilerle orantılı.
Bir hasta beyin kanaması geçirdi ve bizlere tomografisini gönderdi.
Hı hı.
Bu tomografisine baktığımız zaman etkilenen bölgeyi görebiliyoruz.
Evet.
Bunu gördüğümüzde hastaya şunu söyleyebilir miyiz kesinlikle? Etkilenen bölge senin konuşmanı yarın öbür gün geri getireceğine kesinlikle garanti verip hastayı çağırabilir miyiz buraya?
Şöyle, yani bütün hastaları bence çağırmalıyız. Ne olacağını çok mucize olaylarla karşılaştım çünkü.
Hı.
Etkilendiği bölge işte bizim için şöyle, Broca mı değil mi, transkortikal motor mu, yani değişebiliyor bunların hepsi. Çünkü benim terapi protokolüm de buna göre değişiyor. Terapi seçtiğim aşamalar da değişiyor. Tamamıyla her hastaya bir şeyler katabiliyoruz. Çünkü hastanın en iyi halini düşünmemiz gerekiyor. Yani bu hastadan bir şey olmaz, global hiçbir şey yok dersek çok büyük bir yanılgı olur.
Anladım. Çevremizde çok fazla görüyoruz. Hızlı konuşuyorum, çok hızlı konuşuyorum, çok hızlı konuşuyorum. Bu bir hastalık mıdır yoksa sosyal çevredeki alışkanlık mıdır? Bunun bir tedavisi var mı eğer hastalıksa?
Şöyle, bu da bir akıcılık bozukluğudur. Aynı kekemelik gibi ekstra hızlı bozuklukta gördüğümüz bir şey. Bu akıcılık bozukluğudur ve terapileri mümkündür.
Çocuklarımız hepimiz için çok değerli. Çocuklarımıza çok değer veriyoruz. Her şeyin en iyisi olmasını istiyoruz ve bazen de çocuklarımızla ilgili dışarıdan baktığımızda herhangi bir sorun aileler olarak biz göremiyoruz.
Özellikle küçüklerde, değil mi?
Evet. Ama çevremizde diyor ki biri gelip kulağımıza ya bu çocukta bir sorun olabilir deniliyor.
<laughs>
Bu sorun olabilir cümlesinin altında yatan şey nedir?
Çocuk doktoru ya da bir psikiyatri duruma göre değişir. Muhakkak gitmesi gerekiyor. Daha sonrasında zaten dil konuşma terapistlik bir durum varsa bize yönlendirmeleri gerekiyor. Ama mesela hiç konuşmayan bir çocuk diyelim, direkt kreşe başlamaması gerekiyor. Çünkü akran zorbalığına maruz kalabilir. Kendini ifade edemediği için sosyal izolasyonu tercih edebilir veya en fazla gördüğümüz Problem davranış, yani vurma, tükürme gibi davranışlara neden olabilir. O yüzden uzmana gitmeleri gerekiyor.
Bir hasta yakını, annesi, babası dil konuşma terapistinden mi randevu alması gerekiyor yoksa size yönlendiren bir branş daha mı var?
Şöyle, hastanelerde istediğiniz branşta işte çocuk doktoru da yönlendirebiliyor, psikiyatri de yönlendirebiliyor. Hatta daha sağlıklı oluyor çünkü genel muayenesi de yapılmış oluyor çocuğun. Biz bu şekilde ilerlemeyi tercih ediyoruz.
Peki size gelirken herhangi bir tıbbi evrak getirmesine gerek var mı? Yani istediğiniz bir test var mı çocuklardan?
Durumuna göre değişiyor. Özellikle işitme testleri olsun, işte eğer varsa MR sonuçları hastalığına ya da işte çünkü danışanım da var benim, hastam da, yani iki vaka şeklinde ilerlediğimiz için tamamıyla şikayetine bağlı değişiyor.
Tamamdır. Son olarak size şöyle bir soru sormak istiyorum. Gecikmiş dil bozukluğu yaşayan çocuklu ailelere neler önerirsiniz?
Bol bol çocuğunuzla oyun oynayın. Kısa, öz ve net bir dil kullanın çocuklarınızla.
Babalarıyla oynayan çocuklar daha eğlenceli, daha neşeli, daha zeki olur diye. Bu doğru bir bilgi midir? Bir baba olarak soruyorum bunu. <laughs>
Şöyle, bu normal sağlık deneyimimden ayrı bir soru söyleyeyim cevabını o zaman şu şekilde.
Evet.
Her çocuk ailesiyle zaman geçirmeli. Erkek kız fark etmiyor. Babayla da zaman geçirmeli, aile anneyle de zaman geçirmeli ve ortak da zaman geçirmeli. Çünkü o zaman o çocukta farklılığı göreceksiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Bugün dil konuşma terapisti Meltem Hanım'la birlikte güzel bir söyleşi yaptık. Bu söyleşilerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde farklı bir doktorla ilgili sorularınız varsa da yorumlara yazmanızı rica ederiz. Sağlıklı günler dilerim.